Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Mayıs ayı için fal bakacağız. Koç burcu falına bakacağız. Evet, hemen fincanımızı açıyoruz. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu ay sizin için biraz sakin geçecek. İşle ilgili durumlar yavaş yavaş kendi rayında gidiyor. Bu ay biraz düşünmek için zamanınız var. Daha önce yaptığınız hatalardan dolayı düşünebiliriz. Ya da işlerinizi büyütmek için neler yapılabileceğimizi düşünmek için çok uygun bir ay. Değerler, maddi, manevi bir takım duygular bu ay içinizi biraz ısıtacaktır. Bazı konularda yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Ama bunun için riskli olduğunu da unutmayalım. Bu yüzden fazla aşırıya kaçmamaya dikkat edelim. Maddi konuda erken verdiğimiz ve hiç düşünmeden verdiğimiz bir konuda maddi olarak tabii biraz gerileme yaşayabiliriz. Bu duruma hazır olalım. Tabii önümüze birçok seçenek de çıkacaktır. İyice düşünüp en uygun olanı seçeceğiz. Evet arkadaşlar, önümüzde bir süreç var. 2 aylık bir süreç gibi görünüyor. O süreci atlatacağız kesinlikle. O süreçten sonra artık ne yapmak istiyorsak onu hayata geçireceğiz. Çünkü şu an oturmuş vaziyettesiniz, durgun vaziyettesiniz. Şurada gördüğünüz gibi o süreci atlattıktan sonra sandalyenizden doğruluyorsunuz ve artık eski hayatınıza, eski yaşamınıza, eski temponuza diyeyim devam edeceğiz.
Mayıs ayı sonunda yeni birileriyle tanışma, dost, arkadaş olma, yeni kişilerle görüşme, konuşma gibi içinizde bazı dürtüler oluşacaktır. Buna gerçekten çok ihtiyaç duyuyoruz şu anda. Umarım hayatımıza istediğimiz biri çıkar, karşımıza çıkar. Dostumuz, sırdaşımız ya da eşimiz anlamında inşallah güzel gelişmeler olacaktır. Evet, burada A harfi ya da F harfi gibi görünüyor. Sanki böyle kollarımızı açmışız, kucaklanmayı bekliyoruz. İnşallah bu isimde ya da isminin içinde bu harfler de olabilir. O kişilerle tanışma imkanımız olacaktır. Evet, karamsar olmayalım. Çünkü gözümüz kapıda. Kapının açılmasını bekliyoruz. İnşallah tez zamanda bu kapı açılır ve hayatımıza yeni birileri, ihtiyaç duyduğumuz birilerini alacağız. Evli olan ya da birliktelik yaşayan arkadaşlar, eşinizle mutlu zamanlar geçireceğiz bu ay. Aşkımızı tazelemek için çok uygun bir ay. Evliliğimiz son derece keyifli ve mutlu ilerliyor. Alerji olan arkadaşlar için söyleyeyim. Çünkü hapşırma, aksırma, tıksırma görüntüleri oluşmuş burada. Bu ay biraz daha rahatlayacağız alerji konusunda ya da kronik rahatsızlığı olan, nefes alma problemleri olan arkadaşlar için bu ay biraz daha bir rahatlama görünüyor. Yalnız olan arkadaşlar, evet, size de bu ay aşk görünüyor. Romantik günler kapınızda olacak. Yeni fırsatlar önünüze çıkıyor. Adım atmak için çok uygun bir zaman. Umarım çok yakında siz de istediğiniz sevgiyi bulacaksınız. Bu konuda bazı arkadaşlar da size yardımcı olabilirler. Sizi birileriyle tanıştırabilirler. Ya da siz tanıdığınız, görüşmek istediğiniz kişi hakkında onlardan fikir alışverişinde bulunabilirsiniz.
Arkadaşlar içinizde bir takım çatışmalar görünüyor fincanın dibinde. Baya bir gerginlik var, sinir, stres oluşmuş. Ya da çevrenizdeki insanlar size karşı öyle görünüyor gibi olabilir. Bir köşeye çekilip biraz yalnız kalmak, kafanızı dinlemek, bu stresten, bu karmaşadan biraz uzak kalmakta fayda var. Evet, demin de demiştim, burada A harfi, F harfi içinde, soyadında da olabilir. Bir aşk görüyorsunuz, kocaman çok güzel temiz bir kalp görünüyor. Bir yeni bir aşk doğuyor ya da hayatınızda olan kişiyle tekrar aşık olma, tekrar eski duyguları yakalama imkanı bulacağız bu ay. Yani bu ay kesinlikle yalnız geçirmeyeceğiz. Güzel birlikteliklerimiz olacak inşallah. Biraz şüpheci bir insansınız. İçinizde bir takım soru işaretleri mi diyeyim, şüpheler mi diyeyim, böyle olumsuz düşünceler oluşabilir. Ya da duyduğunuz bazı laflar falan olabilir. E, kesinlikle bunları takmamaya çalışalım. Evet, burada da elinizi uzatmışsınız. 1-2 aya kadar, evet 2 nokta çıkmış, 2 aya kadar diyeyim. İnşallah bu içinizdeki kafanızı kurcalayan sorunlardan, sıkıntılardan kurtulacağız. Evet, küçük küçük kuşlar çıkmış. Çok güzel haberler, beklediğimiz haberler de olabilir. Ya telefon alacağız ya da birilerinden birileri aracılığıyla duyacağız. Çok güzel haberler işle alakalı olabilir. Bu sevgiyle alakalı olabilir. Güzel şeyler duyacağız.
Arkadaşlar fincanı altında böyle hayatınızdaki kişiyle diyeyim ya da aileden çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz biri de olabilir. Bir takım kırıcı laflar duyabilirsiniz. Kesinlikle size karşı kötü niyetli değil. Belki de aynı ortamda kaldığınız için biraz sıkıntı olabilir ama size karşı değil, kesinlikle kendi kendine oluşturduğu bir sıkıntı bu. Belki de size patlıyordur ya da sinirini, içindeki stresi size akıtıyordur. Bu kendi içinde yaşadığı bir takım duygulardır. Sizin evet söylediği laflardan dolayı biraz kırılıyorsunuz. Küslük de olabilir. Ama uzatmamaya çalışalım. Çünkü dediğim gibi sizinle alakalı bir durum değil. Kendi içinde yaşadığı stres, boğulma hissi dışarıya patlamasına sebep olabilir. Bu da tabii ki geçicidir. Biraz bağırma, çağırma olabilir. O kişinin rahatlamasına da sebep olacaktır. Evet, bir süredir herkeste olduğu gibi sizde de artık bir daralma gelmiş. Biraz kendimize gelmek için biraz kendimize bakmamız gerekiyor. Biraz bakıma ihtiyaç duyuyoruz. Karizmamız için, güzellik için biraz para harcayabiliriz. Evet. Çünkü artık biraz kendimize gelmemiz gerekiyor. Hem dış görünüş olarak hem ruhsal olarak kendimizi iyi hissetmemiz gerekiyor. Bunun için de biraz dış görünüşümüze önem verirsek belki ruhen de biraz rahatlamış olacağız. Mutlu olmak, güzel olmak, yakışıklı görünmek bizim de hakkımız değil mi? Kişisel bakıma, sevgiye, mutlu, pozitif enerjiye ihtiyacımız olacak. Kendimize biraz zaman ayıralım. Artık sıkıldık gerçekten. Biraz kendimize bakmanın zamanı geldi de geçiyor bile. Evet, aynanın karşısına geçip kendimize güzel bakalım. Güzel düşünelim. O zaman hayatı da güzel görürüz.
Evet, şunu fincana tabağa çevirdiğimde görüyorsunuz burada çok güzel kalp çıkıyor ve dileğimizde akıp gidiyor. Her ne dilek tutuyorsak, gönlümüzde her ne geçiyorsa gördüğünüz gibi gitti. İnşallah tez zamanda gerçekleşir. Bütün güzellikler bizimle olur. Evet, içimizde biriktirdiğimiz ne sıkıntı varsa görüyorsunuz aşağıya doğru kaymış, birikme olmuş. Yukarıdan aşağıya doğru. Burada iki dağ arasında kalmış gibi görünüyorsunuz. Sıkışmış durumdayız. Kollar dışarıya çıkmış ve bu sıkıntıdan, bu sıkışmış yerden kurtulacağız. Yukarısı da aydınlık görünüyor, açılmış. Oradan dışarıya çıkacağız, ferahlayacağız. Bunu yaparken karın ağrısı oluşturabilir psikolojik olarak ya da kalbimizde biraz sıkışma olabilir. Bu tabii ki gerçek anlamda bir rahatsızlık değil. Bu psikolojik olarak oluşan rahatsızlıklar. Bu sıkıntılı günlerden, bu ya da manevi anlamda bu sıkıntılı durumdan kurtulduğumuz zaman çok büyük bir ferahlığa ulaşacağız. Çünkü buradan kurtulduktan sonra burada çok güzel uzun bir balık görünüyor. Ve siz elinizi uzatmışsınız. O balığı yakalayacaksınız. Balık tam başınızın üstünde görünüyor. Tez zamanda dileklerimiz gerçekleşir inşallah. Evet, burada görüyorsunuz sırtımızda bir ağır yük görünüyor ve siz ayağa kalkmak için doğruluyorsunuz. O yükü üstünüzden atıyorsunuz ve rahatlıyorsunuz. Bazı yerlerden haber bekleyen arkadaşlar, kendinizi şu anda yalnız hissediyor olabilirsiniz. Ama bu ay içinde ya da ayın yarısından sonra, 15'inden sonra diyeyim öyle. Burada gördüğünüz gibi telefon çıkmış. Bir haber alacaksınız karşı kişiden. Bu yalnızlığınız tez zamanda inşallah bitecektir, sona erecektir. Çünkü telefonun karşısında ayakta durmuş çok temiz bir insan var. Ve siz bu kişiyle birlikte olursanız gerçekten mutlu olacaksınız. Çünkü iyi niyetli, temiz bir insana benziyor.
Şurada da bir araç çıkmış arkadaşlar. Araç almak isteyenler ya da değiştirmek isteyenler biraz daha beklemenizde fayda var. Çünkü şu an biraz yollar kapalı. Belki maddi anlamda da biraz sıkıntı içinde olabilirsiniz ama kafanızda içinde sürekli bir araba isteği var. Bunun için biraz bekleyeceğiz. Bir süre sonra kendimizi daha iyi hissettiğimiz zaman bu arabayı elde edeceğiz kesinlikle. Evet, demin bakın su şurada birikti. İki kişi yan yana durmuş. Hatta sarılmış. Güzel günler, güzel birliktelikler olacak inşallah. Dediğim gibi kendimize bakalım, güzel olalım, güzel düşünelim. Bütün güzellikler hepimizle olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.